Koronavirüs pandemisi nedeniyle uzun bir süre online eğitim veren okullar altı Eylül itibariyle yüz yüze eğitime geçti. Pandeminin yayılmasını engellemek için okullarda alınan tedbirler de devam ediyor. Pandemi tedbirlerinin en dikkat çeken yönü ise öğrenci ve velilere verilen psikolojik destek. Pandeminin etkisiyle psikolojik baskı yaşayan öğrenciler bireysel veya grup olarak psikolojik destek alıyor. Öğrencilerin yanı sıra veliler de bu hizmetten faydalanabiliyor.
Silgi, kalem gibi. Bunu mümkün olduğunca yapmamaya gayret edin.
Grup terapisi yapıyoruz, bireysel görüşmeler yapıyoruz. Daha sonra da bakanlığımızca hazırlanan psikososyal destek programlarımız var. Geçen yıldan beri süregelen. Bu yılda aynı şekilde onlara devam ediyoruz. Çocuklarımız yanında annelere, babalara da bu şekilde bir psikolojik destek sürecimiz var, programımız var. Öğrencilerimiz var, bireysel olarak e, talep eden öğrencilerimiz var. Onlarla birebir görüşüyoruz. Fakat asıl e, amacımız e, okul genelinde e, psikososyal destek programlarımızı uyguluyoruz. E, geçen yıldan bu yana, bu yılda yine devam edeceğiz. Tabii yaklaşık bir buçuk yıl boyunca okullarından uzak kaldılar. E, bu uzaktan eğitim e, kesinlikle yüz yüze eğitim gibi olmamakta. E, bunun sıkıntısını yaşayan çocuklar e, yüz yüze eğitime geçtiklerinde daha da mutlu ve heyecanlı gördük onları. Bu e, gözlemlediğimizde e, sıkıntılı e, öğrencilerimiz var. Bunlara e, birkaç gün boyunca sürekli onlarla görüşüyoruz. Gerek e, teneffüslerde, gerek ders esnasında, gerek bireysel bazda e, olumlu olarak yansıdığını söyleyebilirim. Nihayet okulumuza kavuştuk. Ama bu süreçte